Yeis,
Sarı saçlı bu.
Binemiyorum lan.
Yeis binmen değil de havuzun orada birisi var. Yere bir şey attı.
Yere bir şey attı evet.
Havuzun orada birisi var, yere bir şey attı.
Bunda. Memurum bunda sarı saçlı, sarı saçlı, sarı saçlı.
Ya bende bir şey yok abi, manyak mısınız ya? İniyorum araçtan ha.
Bir ekip gelebilir mi? Çok kalabalık.
Ben de duydum memur bey.
Ya ne alaka? Sallama ne alaka ya?
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Kaldıramıyorum, kaldıramıyorum.
Abi seri binelim.
Ha, biz buradan çıkamayacağız herhalde.
O beni şikayet eden kim?
yok abi.
O beni şikayet eden?
Ne yapacağız?
Neyse bir şey olmaz.
Sen bekle bekle.
Oo bekle.
Şu
Memur Bey, tehdit var. Memur Bey.
Bir şey demiyorum, yakında sıkarlar kafana.
Yakında yiyecekler diyor memur bey.
Memurum ben size yardım edeceğim memurum, merak etmeyin. Kimse o sallamayı çıkaramayacak buradan. Hepsini gördüm ben.
Oo.
Yani hepsini gördün mü? Tamam tamam.
Aynen öyle.
Tamam bekle.
Tamam ben sana tamamını göstereceğim.
Bekle.
Sen bekle.
Aha, aynen.
Oo.
Bekle görürüz.
Savcım,
Oğlum dün seni de yine almamışlar mıydı lan seni?
Duydum.
Bir şey demedim yani, bir şey olabilir sana, dikkat et diyorum yani.
Memurum şu adam tehdit ediyor beni.
Alakası yok, sadece dedim bir şey olabilir dedim. Belki düşecek, ölecek yani.
dedi Ki kafana sıkarlar dedi az önce, haberiniz olsun.
Yani ben sıkacağım demedim. Belki ben
alacak, sarılı alacak, sarılı alacak bak.
Kırmızı Ediyor.
Aldı sarılı gidiyor. Al işte ya dedim ben işte. Ha.
Çıkmadı reis, sıkıntı yok.
Bir daha kaldır.
Büyük olay var savcım.
Alırız sorgularını ya şimdi.
Alırız alırız. Gençler gergin biraz ya. Vay vay. Commander'ım yandan feneri veriyor. Commander'ım on numarasınız.
Memurum şu kırmızılı arkadaş beni tehdit etti. Bu arada savcılar duydu.
Evet.
Evet.
Alakası yok. Alakası yok.
Savcı değiliz ama.
Beyefendi araçtan inelim.
En tepeden,
Alakası yok.
En tepeden koy kardeşime.
Kırmızılı.
Eyvallah.
Araçtan inelim.
En tepeden.
Efendim.
İnince söylenecek sebep.
Beyler.
Savcı burada.
Zenci abim nerede benim arkada oturan?
İnin beyefendi araçtan.
Memurum şu kırmızı arkadaş beni tehdit etti.
Chrome Range Rover kaçarsa
Savcılar.
Tamam, tehditten de ceza işlemi uygulayacağız. Tamam.
Tamam uygulayın, her şeyden uygulayın.
Evet.
Ne diyor bunlar ya?
Ben de bilmiyorum.
Araçtan inin diyor size ama niye inmiyorsunuz?
Ben de
Araçtan inelim.
İnmiyorum hayırdır? İnmiyorum.
Hayda.
Memurum sarılı da var.
Sessiz olun arkadaşlar.
Beyaz maskeli. Aha bu.
Bağırırsanız hep bir yerden kimse kimse
Abi benim aracı bak Mercedes abi biraz geri alabilir misin? Ricamdır.
Memur bey.
Mercedes abi.
Sallamayı sarılıya ver.
Suriye ordusu ne işi var burada ya? Afgan Suriye ordusu bildi.
Savcım Allah yukarıda birer tane sallayasın.
Kendine dikkat et beyaz.
Arkadaşlar bölgeden dağılın. Yoksa herkes kapı cezası alacak.
İnşallah ceza işlem uygulayacağım ikinize de.
Senin gençliğin bu.
Şu duvara geç, duvara geç, duvara geç.
Abi.
Duvara geç.
Abi keleşimi bırakın abi benim keleşimi. Abi keleş. Ha tamam o zaman.
Duvara
Ayrılın. Duvara.
Cabbar, ne oldu?
Tam duvara sen ikiniz
Hayır ben buradan uzaklaşıyorum ya.
Kaçmam lazım.
Yes geleceğim mi?
Siz gidin, siz gidin.
Beyler.
Abi kalalım, muhabbet var işte ne güzel.
Ya abi kafam ağrıdı ya.
En tepeden kardeşim benim.
En tepeden koyacak ama şimdi
Şey koydu mu?
Ben onları yok kaçmıyorum.
Allah için nereye
Kaçmıyorum.
Vallahi başım ağrıdı.
En tepeden koy kardeşim benim diyor adam.
Çok fena başım ağrıdı ya. Böyle bir şey yok ya.
Aha ama.
Bak Ahmet sattı bu arabayı herhalde ya da birine devretti. Bunun devir kağıdı aldı benden çünkü.
Ha, güzel makine ama.
Ama kim aldıysa kendini belli etmek istemiyor. Konuşmuyor pek baksana.
Evet, beyefendi 10 numara bir arabası var ama sessiz sedasız beyefendi.
Savcım.
Heh.
Ben arabada uyuyakalmışım.
Amına koyayım arkadaki kim?
<laughs> Ne oluyor lan? Arkadan biri çıktı. Oğlum altıma sıçtım.
Abi arkadan bir silah çekse o ikisi de.
Ay vallahi. Çok fena ya.
Savcım görüşürüz.
Tamamdır görüşürüz.
Vallahi.